Arkadaşlar ben restoranda görev yapıyordum. Herhangi bir bilgim yok. Kime derseniz ona oy verirdim.
Arkadaşlar benim oyun salonunda Atari görevim vardı. Onu yapıyordum. Daha sonra haberleşme kesildi. Ona doğru gittim. Haberleşmeden tekrar yukarı oyun salonuna gittim. Çünkü görevi tamamlayamamıştım. Galiba yanımda da 8 numara vardı. Tam hatırlayamıyorum. Bilmiyorum. Herhalde oydu.
Arkadaşlar ben de güvenlik odasındaydım. Ondan sonra mutfağa doğru gidiyordum. Bir
Tam Vampir Vom'la biz mutfağa doğru giderken karşılaştık. Zaten Hilal'le beraberdik o sıra. Yani 8 numara olabilir arkadaşlar.
Ya ben karıştırıyor olabilirim ama adli tıp çıktı galiba. Keşke bekleseydin adli tıpı, daha iyi olmaz mıydı? Yani self report da olabilir çünkü keserken gördüm demiyorsun. Sadece o vardı diyorsun. Belki 8 numara adli tıpı bekliyordu.
Evet, Enes'e katılıyorum. Bir de adli tıp çıktı, ben de gördüm.
Görebiliyorsun zaten.
Arkadaşlar zaten orada 3 kişiydik. Birisi öldü. Birisi de 8 numaraydı. Ve şu an 8 numara konuşmuyor. Sesi vampir kanalında kalmış büyük ihtimalle. Direkt oylayalım gitsin.
Bence de.
Bir de ölü görünce direkt raportlamayın arkadaşlar.
8 numara kendini savun.
Bırakın adli tıpçı gitsin.
Görmeden yaparsanız böyle olur.
Kanka o vardı orada sadece ya. Başka kimse yoktu yani.